Kısır tarifi. Bir leğene iki su bardağı köftelik bulgur alalım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz serpelim. Bulgurun üzerine bir tık geçecek kadar sıcak su ekleyelim. Karıştıralım. Bulgurların şişmesini bekleyelim. Yemeklik doğradığımız bir adet soğanı tavaya alalım. Üzerine sıvı yağ dökelim ve soğan pembeleşinceye kadar kavuralım. Pembeleşen soğana bir yemek kaşığı domates salçası ekleyip kavuralım. Kavrulan salçaya bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı köri, bir buçuk tatlı kaşığı karışık baharatlar çeşnisi, bir tatlı kaşığı nane ekleyelim. Karıştırıp ocağın altını kapatalım. Şişen bulgurumuzu bir tur karıştırdıktan sonra salçalı harcımızı ekleyelim. İnce ince doğradığımız marullarımızı da ekleyip karıştıralım. Kısırımız hazır. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.